İyi miydi? Tamam. Yasin bayağıdır takip etmiyorum. Oyuncular falan değişmiş. Kısa bir özet geçebilir misin? Sebep? Kanka e, öyle bir ihtiyaçlar vardı. Takım içinde değişikliği ihtiyaç vardı. Öyle yani. Herhangi bir iş, başka farklı bir şey yok. Ben şu anda free agent'ım. E, takım teklifleri <clears throat> şu anlık yok. Yani ya da herhangi bir gelişme yok diyelim. Herhangi bir anlaşma, herhangi bir görüşme yok. Bakalım. Bekliyoruz. Sezon e, off season olduğu zaman göreceğiz. Sezon sonu geldiği zaman da herhangi bir teklif var mı yok mu? Oyuncu değişiklikleri olacak mı diğer takımlarda merak konusu e, görmüş olacağız. Şu anlık yolumuza devam ediyoruz. Grindliyoruz. C S ikiyi bekliyoruz. Özlemle anıyoruz C S G O'yu da. C S iki geldi zaten. Gelmedi kanka. Mouse yakışır sana. Avrupa'dan teklif bekliyor musun yaz sonrası? Ya kanka e, ya dürüst olmak gerekirse birazcık sürpriz gamble bir olay çünkü şu an sezon bitecek bu ve bu sezon e, diğer sezonların gibi bir bitiş olmayacak. Çünkü normalde her sezon bitişinde e, oyuncular değişir, takımlar kadro değiştirir falan filan. Bu sezon öyle bir sezon değil çünkü C S iki geliyor. Hani sezon sonrası mı gelir e, bilemeyeceğim ama hani insanlar e, kadro değiştirmektense bir sonraki turun hani şöyle düşün. Normalde A sezonu bitti, B sezonuna geçilecek. B sezonundaki turnuvalar için insanlar e, kötü oyuncularını değiştiriyordu ya da yetersiz B sezonu için yetersiz olanlar. Ama şu anda C S iki için herhangi bir e, acele olmadığı için, herhangi bir turnuva, herhangi bir kompetitif hemen başlamadığı için benim bildiğim kadarıyla belki direkt turnuvalara girilir, bilmiyorum. Hani insanlar şey demiyor. Hani sallıyorum e, misal veriyorum işte adam desin ki T S S kötü, T S S çıkaralım. İşte sallıyorum e, X bir oyuncuyu alalım diyorken şu anda diye demez. Çünkü C S ikide hem şans vermek ister hem C S ikide e, bir takım oturtturmak görmek ister diye düşünüyorum. Kimyayı bozmak istemez diye düşünüyorum ama bakalım yani. O yüzden daha az takım transfer, oyuncu transferi olacağını ben düşünüyorum diğer sezonlara göre. Ama bakalım neler olacak.